Sevilay Yılman. Normali yaşamak için dağa mı çıkmak gerekiyor? Sömestr tatili başladı ama tabii kayak merkezlerinden gelen görüntülerden anlaşılıyor ki bu yılki sömestr sadece anası babası paralı olan öğrencilere sömestr. Garibanın evladı içinse sadece var olan eziyetin devamı. Diyecekler ki şimdi, ne yani, önceki yıllarda salgın yokken garibanın çocuğu kayak tatiline gidebiliyordu da şimdi mi gidemiyor? Doğru bir tespit. Onlar hiçbir sömestrinde gidemiyordu belki kayak yapmaya ama en azından kendini bulduğu en yakın parka ya da bir A V M'deki sinemaya, oyun merkezlerine, hamburger, pizza satan restoranlara, kafelere filan atıp o on beş günlük kısa tatilinin tadını çıkartmaya çalışıyordu. Mevcut durumda bu çocukların bunlardan hiçbirini yapma şansı yok. Onlar için maalesef dün neydiyse olanaklar bugün de aynı. Peki bu haksızlık değil mi? Madem kayak merkezlerinde hayatın en normalinden devam etme kararı aldınız, o halde o kayak merkezlerine gidemeyecek gariban çocuklarının on beş günlük kısa tatilinde neler yapabileceğini niye planlamadınız? Bütçesi elverişli olana böyle bir imkan sunuyorsanız, elverişsiz olan için niye bir çözüm üretmiyorsunuz? Açaydınız bari sinemaları, restoranları, oyun parklarını falan. Fakir fukaranın çocuğu da nefeslenseydi bir on beş gün. Ayrıca siz restoranları, kafeleri salgının en çok bulaş olduğu yerler deyip kapatmadınız mı? Milletten de buna riayet etmesini istemediniz mi? Ee o zaman nedir o dağdaki otellerde partileme görüntüleri, gece yaşanan manzaralar? Ya pardon ama bu millet cepleri sağlamlar maskesiz, mesafesiz üst üste, dip dibe dağ otellerinde vur patlasın, çal oynasın, alem yapsın diye mi özveride bulunuyor? Bu virüs şehirdeki lokantalarda, yeme içme mekanlarında anında milletin başına musallat oluyor da, dağdaki beş yıldızlı otellerin teraslarında verilen partilerde insaf edip kimseye bulaşmıyor mu? Nedir bu adaletsizlik? Çifte standart Allah aşkınıza. Ne yapsın şimdi? Salgın dolayısıyla kepenk indirmek zorunda kalan, dükkanlarda çalışan garson, aşçı, komi ve o alanda ekmeğini kazanan müzisyenler filan. Ve biz, saatlerce evlere hapsolan tüm ülke insanı, hayatı normal yaşayabilmek için illaki dağlara mı çıkalım?